Arkadaşlarım merhabalar, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi dört M S Ü sonuçlarımız erken açıklandı biliyorsunuz. Bugün de arkadaşlar ben de neye uğradığımı şaşırdım. Ee, sizlere bulabildiğim ilk ortamda bir video çekmek istedim. Sizlerin sonuçlarını arkadaşlar Instagram'dan ve Discord adreslerimizden istemiştim. Sağ olsun yüzlerce binlerce arkadaşımız sonuçlarını gönderdi. Onlardan da bazı sonuçları seçtim arkadaşlar. E, bayağı bir kısmını da inceledim. E, uzun bir süredir de inceliyorum. Yani belki video birkaç saat o yüzden geç gelmiş olabilir. E, bayağı bir sonucu inceledim. Bunlarla alakalı değerlendirmelerimi yapacağım. Aynı zamanda ben değerlendirmelerimi yaparken de öğrencilerimizin farklı sonuçlarını burada görüyor olacaksınız. Bu arada videomuzda da başlangıçta bu M S Ü sınavını ve sıralamaları yorumlayacağız. Ondan sonrasında arkadaşlar biraz daha Y K S iki bin yirmi dört üzerine konuşacağız. İlk olarak sonuç değerlendirmelerimizde arkadaşlar ciddi manada bir yığılma var. Ben belki iki yüz üç yüz tane sonucu baştan sona inceledim. Yani yapılan netler, ders test netler, sözeli, sayısalı her türlü şeyi inceledim. Çok ciddi bir yığılma var geçmiş yıllara göre. Özellikle iki bin yirmi üçte kıyaslayacağınız zaman, e, farkı çok daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Burada zaten iki tane sonucu ben koymuş olurum. Bir tanesi arkadaşlar iki bin yirmi üçte, bir tanesi de iki bin yirmi dört M S Ü'de yapılmış sonuçlar. Bunlar arasında çok fazla bir net farkı yok fakat çok büyük bir sıralama farkı var. iki bin yirmi dört çok daha geride. Bu da bize neyi gösteriyor aslında? Öğrenci niteliğinin ve çalışmasının arttığını gösteriyor arkadaşlar. Yani bu sene sınava girecek kişi sayısı azaldı diye bir, e, yorum yapıldı. üç buçuk milyondan üç milyon kişiye düştü. Fakat öğrenci niteliği gayet iyi durumda. Buradan bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Özellikle ben doksan net, doksan beş net üzerinde çok fazla öğrenci gördüm arkadaşlar. Yani bana bin tane M S Ü sonucu geldiyse genellikle bunların yüzde beşlik belki onluk kesimi yüzde doksan net ve üzeri oluyordu. Bu sene yüzde yirmisi neredeyse doksan net ve üzerinde. Yani yapılan netlerin de buradan arttığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada yapılan sonuçlara göre ben bir değerlendirme yapayım. Diyorsanız ki abi ben potansiyelim gibi yaptım veya potansiyelimin de üzerine çıktım, gayet iyi bir sonuç ve sıralama elde ettim diyorsanız sakın rehavete kapılmayın arkadaşlar. Çünkü ben Boğaziçi'nde tonla arkadaşım var. İşte M S Ü'de ilk bine girmiş, ilk beş yüze girmiş, ilk yüze girmiş, T Y T'de yedi bin sekiz bin yapmış. Böyle bir sürü arkadaşım var. O yüzden yaptığınız şu anki M S Ü sıralaması gibi bir T Y T neti yapmayabilirsiniz. Yani ben M S Ü'de iyi yaptım, T Y T'mde çok iyi gelecek gibi bir yargıya kapılmayın. Çalışmaları sakın bırakmayın, rehavete kapılmayın ki zaten bu Boğaziçi'nden bahsettiğim arkadaşlarımın birçoğu da ya ben M S Ü'de zaten çok iyi yaptım, çok iyiyim triplerine girerek arkadaşlar çalışmalarını biraz gevşetenler oluyor. Yani çalışmalarınızı gevşetirseniz sıralamalarınız çok net bir biçimde düşer arkadaşlar. Benim de kendi M S Ü sıralamam ortalama yedi bin sekiz bin bandına gelmişti. Ben arkadaşlar çok çalıştım. Ne yaptım? İlk bine girdim. Yani o yüzden sizlere de tavsiyem sakın çalışmaları gevşetmeyin. Daha üzerine koyarak devam edin. Aynı zamanda diyorsanız ki abi ben sonucum kötü geldi, hatta belki benim için berbat geldi diyorsanız şunu net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. M S Ü sonucunuz sizin Y K S sonucunuzu belirlemeyecek. O yüzden sizin önünüzde hala çok büyük bir zaman var. Bak seksen gün az gibi görünüyor olabilir ama cidden çok büyük bir zaman. Doğru değerlendirdiğiniz zaman da netlerinizi çok güzel bir biçimde artırabileceğiniz bir zaman. Ki kendimden örnek vereceğim. Ben M S Ü'de yedi bin sekiz bin civarı bir sıralama yaptım arkadaşlar. Y K S'de sayısalda ilk bine girdim. Yani bu yüzden olmayacak diye bir şey yok. Ben son seksen günümü inanılmaz iyi değerlendirdim. Çok çalıştım. Elimden gelen her şeyi yaptım ve çok iyi bir sıralama elde ettim. İstediğim üniversiteye gittim. O yüzden hedeflerinizden vazgeçmek, hayallerinizi bırakmak diye bir şey yok.
Üzerine daha çok koyarak çalışmanız lazım. Şunu da aklınızdan çıkartmayın. Düştüğünüz zamanları iyi değerlendirirseniz daha iyi bir seviyeye gelirsiniz. Bu yüzden M S Ö sizin için düştüğünüz bir zaman olabilir. Bu M S Ö'yü daha iyi değerlendirin. Kendinizi iyi bir şekilde analiz edin. Eksiklerinizi belirleyin ve bunlar üzerine daha iyi bir çalışma sergileyerek Y K S'ye en hazır hale gelmeye çalışın arkadaşlar. Şimdi gelelim Y K S'de bizleri nasıl bir sıralama bekler konusuna. Eğer ki bizim sınavımızın zorluğu M S Ö iki bin yirmi dört gibi olursa eğer ki Y K S'de de bundan daha büyük bir yığılma olur arkadaşlar. Niye diyorum? Çünkü hem katılımcı sayısı daha fazla olacak. Hala iki üç ay vaktiniz olduğu için daha yüksek netler yapılmaya başlayacak. Öğrenciler kendini daha da geliştirecek ve Y K S'de üst aralıklarda özellikle daha da fazla yığılma olacak. O yüzden ben hep diyorum sınav inşallah daha kaliteli, daha seçici, daha zor bir sınav olur. Yani Y K S iki bin yirmi dört umarım zor olur ki elenmeyiz. Birçok arkadaşı tepki gösteriyor. İşte zor olsa nasıl net yapacağız? Çok zor olacak hepimiz için şöyle böyle. Arkadaşlar hayır, eleyici ve sağlam bir sınav olması hepimiz için daha da iyi olacak ki M S Ö iki bin yirmi dört bunun çok net bir göstergesi oldu. Yani Y K S iki bin yirmi dört eğer ki şu anki M S Ö ayarında bir sınav gelirse daha çok yığılma olur. Daha sağlam bir sınav gelirse yığılmanın önüne geçilmiş olur. En azından üst aralıklarda diyelim arkadaşlar. Tabi burada şunu asla unutmayın. Y K S iki bin yirmi dörtte çok büyük bir A Y T faktörü de var. Bu A Y T faktörünü iyi kullanan arkadaşlar, A Y T'de kendini iyice öne geçiren arkadaşlar da bu süreç sonunda çok daha güzel seviyelere gelecek. O yüzden A Y T'nizde mutlaka önem verin. Hani şu anda ben M S Ö'de düşük yaptım, full biraz daha T Y T'ye abanayım diye A Y T'yi sakın boşlamayın. A Y T, Y K S'nin asıl belirleyici faktörüdür arkadaşlar. Şimdi sizlere çok önemli bir veri de göstermek istiyorum arkadaşlar. Ekranda yine iki tane daha sonuç görüyorsunuz şu anda. Sağımda ve solumda iki tane sonuç var. Bu iki tane sonuç arasındaki en temel fark ne arkadaşlar? Sosyal neti değil mi? Birisinde diğerinden göre birkaç tık daha sosyal neti fazla ve aradaki sıralama farkına bakın. Yani burada birçoğumuz aslında şunu göz ardı ediyoruz. Türkçe ve matematiğe T Y T kısmında çok odaklanıyoruz. Kafayı full Türkçe matematiğe takıyoruz. Fakat sosyal fen kısmı hep böyle kenarda köşede kalıyor. Bakın buna iyi çalışan bir öğrenci, sosyalde biraz daha iyi yapan bir öğrenci ne kadar sıralama farkı atmış. O yüzden şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. İlla ki Türkçe matematiği ben çok yükselteceğim diye bakmayın. Sosyal fene de son iki üç ay özelinde mutlaka ağırlığınızı verin. Çünkü görüyorsunuz ne kadar büyük farklar atılmış. Sosyal ve fen aslında T Y T'de biraz daha öne geçmenin gizli silahları. O yüzden buraya kesinlikle ekstra bir ağırlığınızı vermeniz lazım arkadaşlar. Sosyal fen kısmında da sizlere çok net bir önerim olacak arkadaşlar. Kendi yaptığım ders notları ve konu anlatımlarını şiddetle öneriyorum. Ya bunu reklam olsun diye de söylemiyorum. Yani herhangi bir kaynak benim yaptığım içerik gibi olsa onu da söyleyecektim. Çünkü arkadaşlar benim sosyal ve fen için yaptığım içerikler hem diğer derslere ayıracağınız zamanı çok azaltmayacak. Çünkü kısa ve öz içerikler, tamamen net ve gerekli bilgileri anlattığım içerikler var orada. Aynı zamanda da sosyal ve fende hep en gerekli ve en önemli bilgileri öğrendiğiniz, ben orada hep en gerekli soru tiplerini çözdüğüm için güzel bir şekilde netlerinizi artıracaksınız. O yüzden sosyal fen kısmında benim yaptığım konu anlatımları ve ders notları en çok işinize yarayacak materyallerden bir tanesi olacak. Yani sosyal ve fen kısmına tüm enerjinizi vermenize gerek kalmadan güzel bir şekilde netlerinizi artırmak istiyorsanız aktifzeka nokta com'da benim anlatımlarımı kullanabilirsiniz. Şimdiye kadar kullanan birçok öğrencimiz olduğu için de gönül rahatlığıyla hiç içimde bir gram vicdan azabı olmadan tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gayet kaliteli ve güzel içerikler. Dediğim gibi onunla linkini açıklamalar kısmına koyacağım. Evet sevgili arkadaşlarım, M S Ö iki bin yirmi dört ile alakalı yorumlarımız bu şekildeydi. Umarım sizler için bilgilendirici ve biraz daha faydalı bir video olmuştur. Geri kalan Y K S sürecinde de sizlere en iyi şekilde hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Motivasyon içerikleri olsun, taktik, tavsiye, nasıl çalışılır, kalan süreç nasıl değerlendirilir, içerikleri olsun. Aynı zamanda full özetler, soru tahminleri serisini bu sene her dersten her seviye için yapacağım. Yani bu kanalda elimden geldiğince sizleri en iyi şekilde sınava hazırlamaya çalışacağım. Umarım da sizlere şimdiye kadar faydalı olabilmişizdir. Bundan sonra da faydalı olabiliriz diyelim ve bu şekilde videomuzu kapatalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Moral bozmak veya rehavete kapılmak bizlere yakışmaz. Bunu da son olarak hatırlatayım. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Bay bay.